Arkadaşlar, anne köpeği ve yavrularını bahçeye getireceğim. Şu an anne köpeği getirdim buraya. Ne oldu ben anlamadım. Barınağa göndermek istemişler. Bu anne köpek kış boyu burada aç kaldı. Belki hiç yiyecek bulamıyordu. İnsanların kapısında belki yemek artıklarıyla beslendi. Kış boyu akıllarına gelmemiş barınağı aramak, onlardan yardım istemek. Yaz geldi, buralar kalabalık oldu. Anne köpek daha iyi beslenecek. Akıllarına geldi herhalde de barınağa göndermek. Neyse ki yavru köpekleri bulamamışlar ya da yavru köpeklerin olduğu yer biraz tehlikeli, yılan olabilir, akrep olabilir diye barınak personeli belki içeriye girmek istemedi. Bu olayı duydum. Daha sonra belediyeyi aradım. Kesinlikle buradan kedi köpek almıyorsunuz dedim. Bu bölgeden. Elbistan Belediyesi'ni aradım. Onlar da tamam dediler. Daha gidip belediye ile görüşeceğim. Zaman bulamadım. Şimdi gidip yavrularını alalım, getirelim. Tamam, şimdi yeni yuvalarına gidiyoruz arkadaşlar. Tamam tamam, anneniz sizi bekliyor, tamam. Bahçemin yeni güzellikleri arkadaşlar. Biliyorsunuz köpekler sıcağı çok sevmez. Anne köpek yavrularını dışarıda emziriyor şimdi.
Bakın bir tane içeride kalmış. Sen neden gitmedin annenin yanına? Gel bakalım gel. Hadi sen de anneye git. Git hadi git hadi git hadi git. Ah, tamam. Anne köpek rahat rahat bu gölgede emzirsin. Bazen havlıyorlar bana. Bunların hepsi koca kafalı. Bakın yavrusunun dışkısını yiyecek. Yedin mi kızım? Temizle temizle ye onları. Bakın kavga etmeye başladılar artık. Siz kavga mı ediyorsunuz ha?
Daha güzel bir yer olamaz. Ağaç gölgesi, serin bir toprak. Sen ot mu yiyorsun? Ha? Ne bunlar? Sen otçul musun? Hı? Kızım. Arkadaşlar, anne köpek köyün içinde çok fazla geziyor. Bu yüzden yavrularını emzirmesi için bazen böyle kapatıyorum kapısını. Alışmış köyün içinde gezmeye, gidiyor birkaç saat gelmiyor. Doyurdu mu anneniz sizi? Ha? Sizi emzirdi mi? Hepsi aynı. Hepsi birbirine benziyor. Belki de anne köpeğin tek kocası vardır. Dört dişi, dört erkek. Yani yavrulardan dört tanesi dişi, dört tanesi erkek. Burayı yavrularını emzirmesi için hazırladım. Arkadaşlar, havalar sıcak. Köpekler sıcağı hiç sevmezler. Nefret ederler sıcaktan. Burası ağaç gölgesi. Ama yine de altlarına herhangi bir şey serilirse anne köpek çok rahatsız olur. Serin toprakta yatmayı tercih ederler. Çok yorgunlar. Hemen devrilip uyuyorlar bakın. Bu horlamak üzere.
Kızım mutlu musun burada? Anne köpek hiç böyle sevilmemişti. Şaşırdı muhtemelen. Bu nasıl bir şey diyordur. Tamam kızım. Gel bebeklerinin yanına gel gel. Arkadaşlar anne köpeğin yemeğini mecburen dışarıda veriyorum. Yoksa yavru köpekler de mama yemeye çalışıyorlar. Anne sütü alsınlar, çok küçükler. Eğer şimdiden mama yerlerse yeterince anne sütü almazlar. Siz ne zaman oyun oynamaya başlayacaksınız ha? Uykucular.